Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde kelime serveti, söz varlığı maddesinde bir dildeki sözlerin bütünü söz hazinesi, söz dağarcığı, sözcük hazinesi, vokabüler, kelime hazinesi şeklinde ifade edilirken söz dağarcığı ise bir dilde kullanılan veya bir kimsenin bildiği, kullandığı sözlerin bütünü söz varlığı, vokabüler ve kelime haznesi, şimdi artık hazinesi değil, kelime haznesi olarak açıklanmakta. Kelime hazinesine geniş anlamıyla, yani Türkçe söz varlığı olarak bakıldığında Cumhuriyet dönemi harf devriminden sonra 1930'da yayımlanan ve Latin alfabesi esas alınarak yayımlanan ilk sözlük Yeni Türk Lügatı 30.000 kelimeyi tanımlarıyla birlikte vermektedir. Buyurun.
O tercümelerin hepsi kötüdür.
Çok kötü efendim. Aynı fikirdeyim.
<clears throat> Yani Wortschatz'tan çevriliyor öyle bir şey.
Hı hı.
Fransızlar vokabüler diyor. Ama <clears throat> hazine için başka kelime kullanırlar. Ben
Hazine nedir, hazne nedir bir öğrenelim.
hazne işte su haznesi birikmiş.
Kelime haznesi dediğimiz zaman aslında senin
Hazine o biraz fazla iddialı, çok geniş olan.
kelime depon demek değil mi? Kelime haznen.
Hayır, hazine varlık oluyor biraz.
Varlık. Hazine
Bunlar canım hazine dediler, sonra hazne dediler. İkisi de kullanılacak şey değil.
öyle mi?
Orada dağarcık en realistidir, en şeydir, en tradisyonel, geleneksel olanıdır. Sonundaki cık işi biraz azaltıyor. Ama bence bugünkü Türk halkı ve münevveri için uygun bir küçültmedir. <laughs> Yani dağarcık.
Deri torba demek değil mi efendim?
Tabii dağarcık dediği ya dağarcık işte ceci şeysi torbası olsaydı torba morba diyecek halimiz yok işte, dağarcığı yanında taşıyor torba, ekmek torbası gibi.
Dağarcık. Cep benzeri torba. Hı hı.
<clears throat>
Bir münevverde ne kadar acaba kaç kelimelik bir dağarcık olur?
O tartışmalı, o tartışmalı. Çünkü bazı milletler sayıyorlar biliyorsun. Belirli siyasilerin, belirli filozofların, belirli alimlerin kaç kelime bildiğini sayıyorlar.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Gayet demeçlerini alıyor, bilmem nesini alıyor. Tıkır, hele şimdi artık saymak çok kolay.
Evet.
Ver gitsin, şeye, kompütüre gitsin.
Evet. Örneğin bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün konuşmaları çıkarsalar,
Orada büyük haksızlık yaparsın.
öyle mi?
Şeyler bilmeyenlerin aleyhine, lehine, bilmeyenlerin lehine.
Öyle mi? Neden?
Çünkü kardeşim orada her türlü kelime geçiyor. Kanunları hazırlayan insanlar bürokratlar.
Hı.
O metin geliyor, okunuluyor, onun üzerinden tartışılıyor. O kelime yaşayacak demek değil, gidiyor. Oradaki çoğu insanlar o kelimeleri duymamış oluyor hayatında. Duymak mecburiyetinde de değil.
Bilimler Akademisi başka bir şeydir, Millet Meclisi başka bir şeydir. Bir memleketin Millet Meclisi Bilim Akademisi olmak zorunda değildir.
Hı hı.
Ve de değildir hiçbir yerde de.
Hı.
Ne diyoruz? Siz bu Türk tarihi ve işte Ermeni problemi içinde karar veremezsiniz. Meclisler, parlamentolar akademi değildir, tarihçi meclisi değildir diyoruz.
Hı.
Bunu Polonyalılarınkine dediler, Fransızlara dediler, doğru. Çünkü orada kasap da girer, İlkokul öğretmeni de girer, başarılı bir halk adamı ise, siyasi.
Ki demokrasi bunu gerektirir.
Evet, tabii parlak nutuklar atan adam da girer. Girmeye de bilir. Herkes onu dinlemek zorunda değildir. 8.000 kelimeye kadar çıkıyorlar. İyi bir entelektüelin dağarcığı için. Birisi bana, ben tabii saymadım, Şirak için bunu söyledi.
Hı.
Ama hakikaten adamı epate eden biri. Ve böyle bir adamla Fransızca konuşmaya cesaret edemez her Fransızca biliyorum diyen.
Hı.
Başka kelimeleri, dilleri de öyle yakın. Bugünün Türk münevveri şüphesiz ki 3000 kelimeyle sınırlı. Hiç şeysi yok bunun. Bu açık. Daha fazla bilen biraz Osmanlı edebiyatı dediğimiz işte geçmişteki lügatı kullanan biri. Bunu kullanmasa ne olur? İyi olur diyorlar, bilmiyorum. Zaten fazla kullanmaya kalkarsa anlaşılmaz, düşer. Şimdi sen gazeteci veya yayıncı olarak kullanamazsın yani hepsini. Kullanırsan okunmazsın, dinlenmezsin, bu çok açık. Çok açık. Yani bu milletin sınırlıdır şeysi. Bu neden ileri geliyor? Edebiyatı takip etmemekten ileri. Ama yavaş yavaş kitap okuyanlar sayısı artıyor. Kitap şeyleri hızla değişiyor. Ve müsbet yolda başlıkları hiç ilgisiz konularla, daha evvel ilgisiz sayılan konularla çocuklar ilgilenmeye başladılar, gençler.
Hı.
Ortaçağ Avrupa tarihi olsun, eski Yunan Roma tarihi olsun, ilk çağ, eski çağ tarihi olsun. İşte bir takım böyle satrançla ilgili şey okuyor, o mühim değil ama onun yanı başında daha başka şey okuyor. Şimdi 1940'larda insanlar tiyatro eserleri okurdu, basılırdı bunlar.
Şimdi bir tiyatrocu olarak şöyle bakayım. Bir tiyatroda Shakespeare'in 132 tane mi karakteri vardı?
Vallahi bilmiyorum.
Öyle bir şeydi.
Siz benden iyi biliyorsunuz.
Hayır, onun işte sayıyı unutuyorum bazen ama 132 idi galiba. Sayılmış.
Oyunlarındaki tüm karakterler.
Evet, yani ciddi karakterleri var adamın.
Evet. Hı hı hı.
Portip değil yani, karakter.
Bilmiyorum. Hı.
Çarşıdaki yani rastgele mezarcı karakter değildir ama Yorick karakterdir orada, değil mi?
Hı. Hı hı.
Filozofi yapıyor falan.
Hı.
Şimdi böyle karakterler yalan bu, şişirme diyorlar. Zaten herifin ne olduğu belli değil diyorlar falan.
Shakespeare için.
Yo, doğru diyorlar çünkü Bernard Shaw ondan sonra geliyor karakter sayısı bakımından.
Hı hı. Hı hı.
Onun yakın şeysi verilen rakam.
Hı.
Şimdi tiyatroda mesela bu var. Peki bir tiyatroda kaç kelime olur bir tiyatro eserinde ve genelde kaç kelime olur?
Yazara bağlı olarak.
Yazara bağlı ama yazarın bağlı olduğu da kazık var yani, onu bilmek lazım.
Evet. Tabii ki.
Yani oturup da mesela böyle 8.000 kelime kullanan tiyatro yazarı olmaz, olamaz.
Örnekse biz şu anda gerçekleştirdiğimiz oyunlarda kelime haznesinin geniş ve zevkli olmasına dikkat ediyoruz.
Ha.
Çünkü tiyatro sinemadan farklı olarak tiyatro seyircisinin entelektüel seviyesinin daha yüksek olduğunu düşünerek, varsayarak ve hep ümit ederek aslında seyircinin mutlaka mutlaka o edebiyatı dinlemekten de zevk almasını öngörüyoruz.
Ha, bak ne güzel söyledi. Entelektüel seviyesi değil.
O böyle günlük konuşmayla geçiştirilemez tiyatro edebiyatı.
Evet, hareket var tabii. Sinema çok hareketli.
Tabii ki.
Fakat tabii şöyle bir şey de unutma.
Sinema büyük kitlelere muhtaç.
Sinema büyük kitlele her yerinde daha küçük.
Tiyatro her seferinde daha küçük bir kitle. Evet.
Sinemayla dil öğrenilir hatta, değil mi?
Sinemayla dil öğrenilir ama tiyatroyla o dil fevkalade bir hale gelir.
O üç safhada. Yani bana dediler ki bu tiyatro seyrediyor dediler Avusturya'da.
Sizin için.
Evet.
Çünkü öyle bir terminolojiniz varmış demek ki.
Evet, onun için de tiyatro seyrediyor demişler.
Tabii ki.
Ben de ediyordum hep.
O sinemadan alınacak bir literatür ya da vokabüler değil sizinkisi.
Çünkü orada dinliyorsun onu.
Hı.
Hayır, bak dikkat edelim. Sinema oyuncusu çok tecrübeli bir tiyatrocu değil ise, yani Kim Novak gibi, Laurence Olivier gibi falan böyle tiyatro sahnesinde ve perdede görünmeyi eşit derecede iş edinen biri değilse, ben hayret ettim Kim Novak'ı gitti Duke of York Theatre'da seyrettim bir akşam.
Hı. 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 Hı.
Şeyde oynuyor.
Bizzat seyrettiniz.
Evet, kadın karşımda oturuyor. İp senin şey şimdi Norma diyeceğim. Git. Yani şey Norma değil de bebek evi öbüründe.
Evet, evet. Nora.
Nora'da oynadı. Hayret ettim yani. Çok tuhaf bir şey ama kadın zaten öyle bir kadın. Şimdi öyleleri sinemada da oynasa cümleleri akılda kalabilir. Filmde kimsenin kalmaz normal olarak. Bu çok önemli bir şey. Tiyatrocu dilini yavaş, güzel konuşan, okuyan, okusa bile, konuşsa bile böyle biridir. Vurguları yerindedir, her şey düzgündür. Bu arada tabii bir tehlikeyi arz edeyim. Artık bizim klasik tiyatromuzun bazı oyuncuları bile maalesef vurguları vazgeçtik. Şeyleri yutarak konuşuyorlar.
Telaffuzları, artikülasyonları.
Sesleri artikülasyon bozukluğudur bu. Yani diksiyon değil.
Şimdi bizi, özür dilerim hocam, bizi izleyenler tabii bizim kelime haznemizi kullanışımızda bir yandan Türkçe, Osmanlı ya da Fars kökenli kelimelerle beraber ne kadar çok Fransızca kökenli kelime kullandığımıza dikkat edip bu mudur sizin dil konusunda yaptığınız program diyeceklerdir.
Bir müddet için yanına hemen Osmanlıcasını ilave edersiniz.
Hemen. Evet, doğrudur.
Öz Türkçesi, kabul edilmiş öz Türkçesi yoksa koymazsınız.
Bravo. Şunu sormak istiyorum.
Ben şuna dikkat ettim. Bir yerde de söyledim size. Endüksiyon ve dedüksiyonu çevirme hakkınız yoktur. Yanlış tercüme.
Geçen programda evet çok çok öğretici.
Evet.
Hemen şunu sorabilir miyim?
Öyle. Ha.
Acaba kendi dilimiz dışında başka dillerden kullandığımız kelimelerde bizim kelime haznemizdeki kelime sayımıza giriyor mu? Dahil ediyor musunuz?
Ha, o da giriyor çünkü bir münevver icabı halde Fransızca, Latince bir terim kullanıyorsa, kaçınılmaz olarak zaten Arapça, Farsça kullanıyorsa bunları sokmak zorundasın.
Hı.
Çok açıktır.